Oha, adam dua yazmış lan ismini.
Adamlar duayla kazanacak galiba arkadaşlar.
Kiminin hayır duası şimdi.
Oo.
Short yok, oyna sen longa.
Tamamdır, ben longa yardıma geçiyorum. Gir oraya.
Dön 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 dön. Dön.
Top mid varmış ya.
Yardıma geldim. Of.
Çok kötü düştük ya.
<laughs>
Oğlum bu adam ne yapıyor lan bunlar?
Kanka dua işe yarıyormuş.
Kanka bizim bir şey yazsak. Lock diye Glock headshot'ı koydu bana, neyse.
Ve bizi vuran bir animeci ya. Of.
Abi animeciler kim ya? Animecinin ta... Oyun başladı.
Numan bunu animeyi de izliyor mu lan?
Ne animesi oğlum? Yani aslında bir animedeki göz amına koyayım. Naruto bilmiyor musun lan? Sikerim seni.
Naruto of abimiz ya. Kerpeten Ali. Top mid boş abi. Direkt B'ye koşacağız.
Orospu çocuğu biliyor musun?
Mid geldi. Öldür şunu.
Ölme amına koyayım. Ölme ya.
Arkamızda...
Hepimizin skoru aynı ama 10 numarayız bak. 0 0 0 0 2 2 2 2.
Kanka uyum var şimdi.
Ayıp olmasın diye ya. Herkes bilerek.
<clears throat> Beyler hileyi açıyorum.
Birer.
Hileyi açıyorum.
Şaka maka.
Şimdi SSC şovumu izleyin.
Birer tane kill alalım mı? Ayıp olmasın.
Orta.
Allah ayıp olmasın.
Hileyi açtım beyler. Uf, adamlar hayatlarının yatırımını atıyorlar ya.
O da öldü.
Arkadaşlar kimse görmedi o atışı.
Hangi atışı?
Oğlum tek kill almayan benim ya.
Yer mi kapı arkası benden?
Long flash yine arkana attım ben de bir tane. Long'un hepsi kör.
Kaç kaç kaç. Arkalayalım, hiç uğraşma, hiç çatışma.
Arkalayalım derken beni tek mi bırakacaksın lan burada?
Aa kaçamadım.
Aa.
Geldi AP.
Bant olsun ya.
Hayatta oynayacak var mı?
Salarsan oynarsın.
Oktay salondan mı konuşuyorsun lan?
Bak sen düzeni bozuyorsun.
Ya Osman niye atarsın?
Bir kili Numan'a ver de her şey iki olsun.
Kanka onu yapacaktım, alamadık ki mal. Siz o benim hepsini alırsınız ya.
Al bu girsin. Ersin bu sana girsin.
Numan bir saat kapının önünde böyle hareket ediyordu. Zikzak, hiç adam vuramadım amına. Onu sıkacağım diye.
Ya bundan önce bir el attık. Adamlar bana 15-16 vurmuş. Berk 75 vurmuş.
<laughs> Attı Ersin öldü.
<laughs> Oyunda bir mermi sıktı, o da bana geldi. <laughs> Long mu geldi, ben mi yanlış duydum?
Dedim o şimdi.
Gelmiş harbiden.
Short.
46 canı var Berk.
Short mu gelmiş?
Long'taki geldi.
Oo mid var.
Ya amına kodumun
Bomba düştü A'ya. Berk sakin ol. Adamlar da oynasın. Kanka adamlar da para verdi bu oyuna. Böyle şey yapma.
O yüzden
Mid geldi.
Geri gel, geri gel. Kanka ya.
orospu.
Sokuk öldüm noktaya bak öldüm.
biriniz aynı yere ama.
<laughs> Gel sola.
Dedim zaten.
Ya Numan senin yüzüne öldüm konuşmasına.
O ez yazan kimdi abi?
Engelli Berk.
Solen ya. <laughs>
Siktir git sen dedin oğlum.
Yeşil aynen kanka.
<laughs> Lan.
Kanka mola mola. Oktay kanka sen de para bol ama hep hafif silah çekiyorsun. Mezara mı getireceğim parayı?
Adam onu oynuyor kardeşim.
Şey vardı ya eskiden böyle krallar falan altın lirayla gömülür. Oktay da onun gibi bir şey. Belki sen orayı tek tutarsın.
Bak bak iyi izle.
Bir ace al.
Orospu. 23 vurmuşum. Pit'tekine.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Ananı.
Sakin olun. Ama burada.
Dayı.
Numan hazır mısın? Bu vuruş sana gelsin. Ananı. <laughs>
Ali.
Azizler ne yaptın Azizler?
Kanka bir şey deneyeceğim. Gelme lan.
Sıkıntı yok kanki. Çıksın.
Hadi eyvallah.
Kesin Fırat'tan daha iyisin ya. <laughs> O yüzden bir şey demiyorum.
Ersin sattım bu arada.
İyi izle arkadaşlar, sana Negev Show yapacağım.
Kendini soymaktan başucuma koyamam.
Beyler ben şu middeki lavuğu bir alayım.
Osuruk kemik. Oo iki mit var kanka bakma.
Abi Negev nasıl 30 vuruyor ya?
Ya siktir git amına koyayım.
Numan geri gel.
Mit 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 mit.
Bu sefer yaşatacağım seni. Gel gel gel.
Mor kör oldum kanka da ne?
Nerede kanka? Ha.
Aynen aynen.
Darkta.
Aldı.
Oğlum adam gelmiş.
Kar var.
Oktay. İyi ki parayı saklamışsın kanka. Bir deagle atar mısın?
<laughs>
Bana da bir silah atsana normal.
Atıyorum.
Tam birinden bir şey. Famas falan fark etmez yani.
Oğlum niye bizde para yok? Herkes de full.
Ya oğlum. Bak bak.
Sakin sakin sakin.
Berk çıkma.
Space değil mi?
Ne yapıyorsun lan?
Bu tabancayla hepsini alacağım. Bak şimdi bak bak.
Kanka birinin 44 canı var. Bir HS atsan. Bir de osursan ölür.
Evet.
Berk,
Fark ettim.
Berk sen ne yapıyorsun lan?
Free.
Short olabilir mavi.
Öf. Bir şey diyeyim mi?
Mükemmel.
Gözümü kırparken vurdum adamı. Numan AWP benim gibi oyna bak. Gözümü kırpıyordum. O arada masum havadaydı. Klavyem de ters düşmüştü, öyle vurdum.
<laughs> Aynen kanka.
Bakın headshot demeye gidiyorum.
Hop şu bir.
Bomba bizde değil mi abi?
Bomba bende beyler. Sakin.
Ben Ersin Gaydım TC yardıma geldim.
Adam mitte mitte.
Bana salar mısınız abi?
O Ersin gel.
Ben saldım kanka.
Tam arabanın üstünde ortada duracağım amına.
Bak smoke atıyorum, o adam short'ta bekleyecek.
Short gelecek adam.
Kanka o adam oynayamaz. Flashlayacağım kafasına.
Siteye gidiyor büyük ihtimalle. Nasıl ölmedi?
Oho.
98 vurdum beyler. Öldürün şu herifi. Asistim gelsin. Vallahi 98 vurdum.
Tamam kanka. <laughs>
Ersin sen tabanca kal ya da ne yaparsan hep ben böyle bakıyorum. Long'tan gelmedi.
Devliyor herif.
Sıkıntı yok.
Ben bıçaklayacağım Berk orayı.
Devleyecek ya. Neler? Kafayla şimdi.
Amına koydum. Sen bana mı sıktın? Gel buraya.
Ya hile amına koyayım ya. Kur'an çarpsın hile bu adam. Kerpeteneli açmış beyler.
Oğlum A daha boşmuş lan A'ya gitmemize rağmen. Beyler A'ya gel.
Çocukları vurdum.
Rampa.
Long 2
Ana.
Ölmez bakalım.
En azından bir adam vurduk. Ama keleşi ver keleşi.
Kanka Mittua al.
Sen git AWP oyna.
Neredesin lan? Ama silah yok amına koyayım. Ha. Şimdi beyler taktiği değiştiriyoruz. B, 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 B gidin siz. Ben de.
Gördü ki
Ya. Niye?
Sonra teşekkür edersin.
Adamlar bana fokus beyler. Abi şu yeşili atalım mı oyundan? Bok gibi oynuyor.
Yeşil ben miyim lan? Ha Numan'mış.
takımda yeşil yok diyecektim ama varmış.
<laughs> Kendim amına koyayım. Mid'den kaç adam düşürürüm söyleyin.
<laughs> Kanka büyük ihtimalle sen düşeceksin de.
0. Sen düşersin -1 olur kanka.
Longa flash atın yeter bak.
Ya
İyi izle bak bak.
Bak o kadar söylüyorum.
sıfır ya da buçuk.
Longa flash yok mu?
İki tane B.
Attım. Gir.
Öldü. Anana yandım.
Güzel.
Adam tam kördü ya. Güzel attım flash'ı.
Kaç adam düşürdü kanka? -1 adam mı oldu?
Ben P90 var.
Varmış lan bir tane daha.
Short'takini buradan sikerim.
3, 2, 1. Low HP kanka adam.
Oba.
Önümden bir geçmesenize.
Yine bir ben yok mu?
Gelen ilk adamı vuracağım.
Tamam kanka.
SSG Show başlıyor beyler.
Sağ olun.
Adam önünden geçmedi. 3 kişi bilerek önünden geçti herifin.
Bekle. O çıkacak. Bir tane long var adam.
Bak long öldü. Long öldü.
Bak bak gördün değil mi olanı?
Aga bunlar hile var.
Biliyor musun?
33 vur. Bak bu taktiği kimse bilmez.
Geç geç.
Yanlış attım ya.
<laughs>
Aga öyle pikleme yok.
Ah be.
İki kişi.
Ersin ikisine vuramayacak kadar eziksin yani değil mi?
Oğlum bileğim kırıldı lan çevirmeye çalışırken.
Beyler hadi az ciddi oynayalım artık. Başlayın artık.
Hakikaten.
Mid'de ne var?
Al oyna.
Eyvallah.
Ha, anladım.
İçeri girmiş.
Kanka burası sende. Aa bomba düşmüş lan.
Şşş.
Like.
Beyler 3 AWP nedir Allah rızası için?
Ben yerden buldum.
Bulmayın bir daha yerden o zaman abi, ne bu?
Oğlum korktum, Allah belanı versin. Neyse. Beleş AWP.
Hadi el sat. Amına koyayım. Ananın ananın.
Oba!
Hadi eyvallah.
Numan vursana.
BRH, BRH, BRH. Smoke'larla.
Tam adamlara A yazdım ben. B boş şu an.
Gir artık hadi. Müthiş zaten gir.
Oğlum.
Evet.
Allah kahretsin.
Gir gir gir. Tam yakınsın, gir artık, gir gir.
Flash yedim oğlum.
Arkada arkada arkada. Numan git orada öl kanka, tamam mı? USP'li adama AWP ver beleş. Al işte.
Ha siktir adam short'tan çıktı ya lan.
Short. Short.
Numan sen gösterme kanka, o AWP'yi sakla.
Allah belanı versin.
Oo.
Abi bir dakika lan, bir şey yazıyor benim silahın üstünde. İbneler yazıyor lan benim silahın üstünde.
Arka. Yeşil silah çekme, AK var yerde.
Ha, iblermiş.
Yeşil.
Gördüm gördüm.
Şu an tünelde ses yok. Var şu an.
Kar AWP.
Tamamdır. Beyler B dönsenize bir anda. Bir anda ama.
Dön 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 dön.
Şöyle bir 360.
Karda geldi.
B temiz.
Vallahi mı?
<laughs>
Bu ne amına koyayım? Oğlum. Ya basket çıkamıyorum, sen şaka mısın ha?
60 vurdum.
Sen kaç vurdun?
İkisi de low HP. Ben de 60 vurdum.
<laughs> Hadi Berk kolay gelsin.
Ya R'ye diklesene sen.
Sen aldın ya bu arada.
P90 vardı bir.
Bir de lower infosu var.
Baraktan
Başaramadık abi.
B açılacak. Hadi eyvallah.
Gir gir gir, sağda var.
B'de iki kişi var. B'de iki kişi var. Karda iki. Bir tane kar.
Adam otomatikman headshot'a verdi bana, ateş edemeden. Aşağı atladı. Kapıdan gelecek.
Arası ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim.
Bunun ya.
Helal be, biz neyiz ya böyle?
Kanka Numan kötü oynaması daha rahat alacağız da.
Taşıyoruz oğlum.
Numan o AWP'yi düşürme.
Oğlum tünel lan.
Paramız gitti.
Helal be.
Berk ona da vurmuşsun ha.
Kobe Bryant miyim be? Kobe miyim be?
Lower girdi.
Oo lower 2. Şu bekle bekle bekle.
Tane lower. Bir tane geldi.
Girme
Bomba yatsana.
Lower bir.
içeri girme.
Bir tane lower girdi.
Abi beraber gitsek ya.
Kanka girme dedim işte. Onlar gelecekti buraya. Bak yine gelecek. Bir tane daha var. Oha be kardeşim iyiydi. Berk short'tan geldiğini sesini verme yeter.
Short'tan gitmeyeceğim.
Ha işte. Anladın sen.
Orospu.
Rushlayanlara vuralım. Öyle girelim bence B'ye.
Seri B. Seri B. Adamlar da dönüyor zaten. Buram.
İyi hadi at flash'ımı.
Gir burada yakacağım ben gir.
Oğlum flash mlash yok mu lan?
Anam içimde patladı.
Ben satayım bari, adamın 40 canı var.
Hayır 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 oğlum. Helal size. Elinize sağlık beyler, çok güzel oynadınız.
Disconnect. Numan birazcık daha güzel oynamayı denersen sevinirim.
Arkada şey.
Kanka ben ne diyeyim? Daha kalkmışız amına koyayım sabah sabah, senin dediğin şeye bak, sikerim seni.